Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Haftanın son gününde, son yayında tekrardan beraberiz. Keyifler yerinde, iyisiniz. Oo, dört yüz tane de şey gelmiş maşallah arkadaşlar, maşallah. Vallahi <laughs> güzel olmuş. Evet, e, Borsa İstanbul on bin dokuz yüzün üzerinde seyrine devam ediyor. E, X Bank'ımız eksi bir. Yani Borsa İstanbul eksi sıfır yetmiş. Vay anam vay arkadaşlar. Vallahi durumlar sıkıntı. Durumlar biraz sıkıntıya benziyor. Evet. Şimdi D S T K F yatayda. E, Tera sıfır otuz beşte. Teyol sıfır yetmişte. P E K G Y'de sıfır kırk beş artıda görüyoruz arkadaşlar. Işıkları tutan arkadaşlar eksi bir otuz üçte. Onun da bilgisini verelim. E, BOS'u tutanlar Ufuk şu an eksi dokuz. Eksi dokuzda haberiniz olsun. Şimdi hemen bir, hemen bir hızlanalım. Hemen bir A K D'lere de bir bakalım. Evet. <laughs> Yok artık Mustafa Bey. <laughs> O da güzelmiş. Yok yok ya. Herhangi bir şeyimiz yok. Allah'a çok şükür. Ee, arkadaşlar D S T K F'de Tera'nın alımı var. Yüklü bir şekilde Maxar'ın alımı var ve işin alımı var. Gündüz biliyorsunuz ki Bank of America'nın alımı vardı. Bank of America sata geçmiş. Ee, Investas ve A bir de peşinden seyrine devam ediyor ama satımları an itibariyle Tera Yatırım şu an karşılıyor. Hemen akabinde e, bir de şeye bakalım. Tera'ya bir bakalım. Öncülerimiz bunlar çünkü. Yaklaşık dört yüz elli tane kullanıcı bizi izliyor. Arkadaşlar kanalımızı beğen-, abone olmayı, yayınımızı beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yukarıda da pro özel canlı yayınlarımızın linkleri var. Eğer daha çok bilgi öğrenmek istiyorsanız yatırımlarla alakalı, kendinizi geliştirmek istiyorsanız da e, pro paketlerden hangisi bütçenize uygunsa onları satın alabilirsiniz. Şimdi e, Tera'da arkadaşlar, yani Tera'nın iyi bir alıcı, alım yaptığını görüyoruz. Bunun haricinde tacirleri görüyoruz ve T E B'i görüyoruz. Satım tarafında Q N B'yi görüyoruz ve A biri görüyoruz. Haberiniz olsun. Evet, bunları da görüyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, bunun akabinde de bir bakalım başka bir şeyler var mı diye. Hemen bir Teol'a bir bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, yenileyebilirsiniz ekranlarınızı. Yenileyin bence de. Ekip yazı. Ha, gerçi Cevdet abi yazmış. Arkadaşlar Teyol'da da alıcı gene Tera. Aa, yani yaklaşık yedi milyona varan bir alımı var. Ak yatırımı görüyoruz. sekiz yüz K ve Yapı Kredi'yi görüyoruz. yedi yüz otuz K ile. Satım tarafında Buls'u görüyoruz. iki milyona yaklaşmış. Tacirler bir nokta altı ve alternatif yatırımda bir nokta dördün üzerinde satışta. Yani Teyol'da satıcılar güçlü arkadaşlar. Yani bizi buradan oyunu döndüren kim olur? Yani T R Hol, e, son yedi dakika kaldı. Belli eder kendini. Eğer T R Hol tavanda devam ederse, D Z D K V ve Tera'da tavana destek olursa ya da P E K G'ye, yani bu üçlüden birisi, e, yani artı üç artı beş o seviyeler olur. E, buralara doğru bir hareketin içerisinde olursa da yukarı yönlü güzel rakamlar görebiliriz bugünkü kapanış itibariyle. Bir de D Z D K F'ye bir bakalım derinliğine. Nerelerden almaya çalışıyorlar? Evet. Vallahi arkadaşlar. Oo. Ya genellikle D Z D K F'de satış yok denecek kadar az arkadaşlar. Yani Aziz Allah Şefaat ezanı Muhammediye'de okunuyor. Yani ee, sekiz yüz ellinin üzerinde sekiz yüz altmışı da görme ihtimalimiz yüksek. Ama eğer alımları yapmak isterse bizi bir sekiz yüz kırklara doğru, sekiz yüz otuzlara doğru bir sürecin içine sokabilir. Öyle diyeyim ben size. Ama istediği anda D Z D K F artı üçler artı beşleri çok rahat görebilir yani. Bu tamamen tahtacıdayız, öyle diyeyim ben size. Ben sesi kısıyorum. Harbiden <laughs> doğru söylüyorsun. Doğru. Yani estağfurullah tabii ki de. Ama denk geliyor, ne diyelim. Şimdi bir Teol'a bir bakalım arkadaşlar. Ben sesi biraz kısıyorum. Evet, T L'ye ve D F I'yi satmış. Tekrardan onlara gelmiş. Evet, yani işte bak, başka bir şey bulamıyorsunuz. Sıkıntımız orada. Başka bir fon yok arkadaşlar. Başka bir fon yok. Şimdi ezan bitsin, devam edeceğim. Evet. Arkadaşlar Teyol'la da alakalı özellikle de yirmi beş lirada iyi alışlar var. Yani yirmi beş ve yirmi beşin altında. Özellikle de yirmi dört yetmişe kadar. Yukarıda neresi var dediğimizde de yirmi beş kırk altı var arkadaşlar. Yani yirmi beş kırk altının üzerine doğru gelirse yukarı doğru gider. Tamam, bilginiz olsun. Valla olmadı olmadı Deniz, olmadı maalesef olmadı. Ben iyi bir açılış bekledim de sabah neymiş öyle. İyi ki de ekranda değildim yani, ekranda olmadığım için ee, şeyde olamadım yani, bakamadım.
Ama kötü bir açılış yapmış yani piyasa. Ya da duramamış üzerinde. Tam açılışı görmedim ben çünkü. Alım satım kurumlarını falan görmediğim için de bir şey diyemiyorum. Her gün evde olduğumda yapıyordum çünkü. En son olarak da bir P G Y'ye bakalım arkadaşlar. Son dokuz artı beşin içerisindeyiz. Evet. Evet, bittik. T L'ye nickini değiştirmeni istiyorlar, haberin olsun. Her kimsen. <laughs> Arkadaşlar P G Y'de Tera Yatırım'ın ciddi alımları var. Yapı Kredi'nin alımları var. İş'in alımları var. Lakin Bank of America'nın, Oyak Yatırım'ın, Buls'un ve Info'nun daha güçlü satımlarının olduğunu bilmeniz gerekiyor Peker G Y'de. Yani Peker G Y'nin buralarda olması da bence iyidir. Onu da dile getirelim. Yani tüm hisselerde önce ağırlık olan hisse senetlerinde çok rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde yukarı doğru vurabilir. Ya zaten bitti ki başkası kullanamaz ki arkadaşlar. Yani bir tane adam var, o da Don yani. <laughs> Yani Draper'den başkası da kullanmaz onu. Ya Noyan kullanırdı. Noyan'da da öyle bir şey yok. Noyan genelde yazıyor. Yani bizdeki tüm haytalık ee, Draper hocamızda. <laughs> Yani onun için sıkıntımız yok. Ee, saygımız, sevgimiz baki Draper'le. Onun da bilgisini verelim. Ee, bu arada şunu dile getirelim arkadaşlar. Vallahi yani e, T L'ye şu an sıfır kırk dört artıda. E, yabancı tarafla alakalı bir veriyi şu an itibariyle görmüyorum. E, bunun haricinde de D F I tutan arkadaşlarımız eksi bir on devam ediyor seyrine, haberiniz olsun. Evet, başka bir şey var mı diye bir bakıyoruz. Ee, hemen bir bakalım. Son sekiz dakika yedi dakikanın içerisindeyiz. D S T K F sıfır on pozitif, Tera sıfır on pozitif, Teyol sıfır altmış dört pozitif ve P G Y sıfır doksan pozitif. Sanki Peker G Y'de mi bir hareket yapacaklar? Yani T R, T R Hol'ün yanına, bir Peker yanına bir de D S T K F mi gelecek acaba? Yani Teyol'da sanki çok büyük bir hareket olmayacağı benziyor arkadaşlar. Buralarda durabilir. Işıklar elli altının üzerinde, güzel elli beşin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Ama burada e, şunun bilgisini verelim. Arkadaşlar net bir şekilde e, yani elli önemli birinci destek, elli beş ikinci desteğiniz, unutmayın. Oyak yatırımın da satıcılı olduğunu unutmayın bak. A, yani D F I fonu ile alakalı söylüyorum. Bunun haricinde F S U kardeş fon değil, bilginiz olsun. Gerçi bir şey söyleyeceğim. Yani kardeş fondan neyi anladığımız da bir ayrı arkadaşlar. Yani bilemiyoruz ki. Belki de o. Şimdi de belki de o, bilemiyoruz ama son e, biraz şeylerine baktım. E, F V T'de tamamen bir siteye eklemesini yapsın. E, ilk bilgiler eşliğinde. Ondan sonra bir videosunu falan halledeceğiz. Bilginiz olsun. Zaten duyuruyu yaptım ben.
Evet arkadaşlar, son beş dakikanın içerisine girmek üzereyiz. Son beş dakikanın içerisine girmek üzereyiz. Hisse senetlerine baktığımızda herhangi bir yukarı yönlü bir hareket yok. sıfır kırk dört artılardayız diyebiliriz. Ee, yani bu G Y O da olabilir, bu fon sepeti de olabilir, farklı bir fon da olabilir aynı kategoride. Ama fon sepeti fonlarından bilmeniz gereken şey, bakın isminin üzerinde hani çok fazla bir şey düşünmenize gerek yok. Fon sepeti fonu. Yani bu fon, fonun içerisinde fonlar da olabilir. Ben bunları nasıl deyimlendiriyorum? İşte foncuklar. Tamam mı? Yani fonlara da yatırım yapabiliyor. Ee, en son baktığımda da bir çizelge vardı. Azami ve e, hani asgari nerelere ne kadar yatırım yapabilir diye. Onun da bilgileri var. Haberiniz olsun. Evet. Vallahi billahi. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten fon e, yani şunu dile getirelim. E, bu taraf evet <laughs> yayın bayağı bir ağırdan geliyor. Ama şunu söyleyeyim. Çok büyük bir hareket yok arkadaşlar. Belki de onun etkisi olabilir. Mesela şu an D Z T K F'de, Tera'da ya da P K Y'de de bir hareket yok. Şu anlık çok büyük bir ciddi bir hareket yok. Haberiniz olsun. Ee, P K R G'ye sanki böyle artı ikilere doğru gider bir pozisyonda duruyor. D Z T K F yani gene sanki kapanışta ben size bir sürpriz yapacağım gibi duruyor. Ee, Tera tamamen durgun. Yani Tera'nın bir hareketi yok arkadaşlar. sıfır onda duruyor şu an. Bu arada arkadaşlar T R Hol artı dokuza yakın şu anlık seyrine devam ediyor. sekiz doksan iki biraz daha artılar aşağı doğru getirdi o. Hemen bir bakalım ee, nasıl kapanış yapabilir diye T R Hol'e bir bakalım. Birileri çok ince işçilik yapıyor e, T R Hol'de, haberiniz olsun. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Sakın yanlış anlamayın. Ama orada ince bir işçilik var. Yani bu kadar satıcılı olmasına rağmen tahta kendini artı dokuza tutabiliyor. Normalde bunun artı dokuz olmaması gerekiyor. Yani bizim genellikle piyasa bilgilerinden edindiğimiz e, tecrübe onu gerektiriyor ama inşallah yukarıda kapatır. Sıkıntı yok. Yani biz T L Y'deyiz. Biz fondayız yani. Son üç dakikanın içerisindeyiz arkadaşlar. Karanlık odaya girmek üzereyiz. Şu an Tera stabil yatay. D Z T K F stabil yatay. T H O L sıfır altmış pozitif, P K Y sıfır doksan pozitif şeklinde seyrine devam ediyor. Işıklar enerji şu an yani sıfır on eksi deyin arkadaşlar. Yatay deyin, fark etmez. Yani bir etkisi yok. Evet vallahi evet arkadaşlar D Z T K F'de bir hareket geldi. sıfır yetmiş artı.
sekiz yüz elli dörtlere doğru bir D Z D K F'de yukarı bir hareket var. Ee, P E K G Y'de sıfır doksan, Teyol'da sıfır altmış dört. Teyol'da da bir kısmen bir hareket oldu. Artı bire doğru attı. Geriye doğru düştü. Tera artıya geçti. D Z D K F artı bir. Artı bire doğru geldi. sekiz yüz elli beş önemliydi. Bir de sekiz yüz elli sekiz vardı. Unutmayın. Bir yenileyelim ekranlarımızı. sıfır yetmiş yedi artı da bir şekline devam ediyor. Ee, bu arada fonun biraz daha yukarıda olması gerekmiyor mu A F T? Evet. Bir bakalım şimdi. Ekip de buradadır zaten arkadaşlar. Herhalde sistemsel bir şey vardır. Şu an fon tarafı biraz donmuşa benziyor. Onda heyecandan <laughs> yani akış sağlanamadı herhalde. Bir yenileyelim bir ekranımızı bakalım. Hisseler oynak ama e, fon tarafımız şu anlık durdu gibi görünüyor. Haberiniz olsun ekip. Arkadaşlar D Z D K F sıfır yetmiş yedi, T O sıfır altmış beş, P K Y sıfır yetmiş altı, T R A sıfır on artı. sıfır on artı şeklinde devam ediyor. Son bir buçuk dakikanın içerisindeyiz. Bakalım düzeltildi mi? Benim ekranıma şu anlık gelmedi. Evet. Vallahi şu anlık iyi gibi duruyor. Eğer D Z D K F'de bir sekiz yüz elli beş lira üzeri bir artı görürsek, peşine de biz bir P K Y'yi getirebilirsek ki P K Y çok iyi duruyor. Herhangi bir sıkıntı olmazsa e, yukarı yönlü hareket devam edecektir. Haberiniz olsun. Evet. D Z D K F sıfır yetmiş artıda devam ediyor arkadaşlar. sıfır elli sıfır yetmiş arası git gel yapıyor ama iyi. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Işıklar yatay arkadaşlar. Işıklar yatay. Teyol'da biraz hareket var ama yok. Yani sanki yirmi beşte ben kapatayım diyor yani. yirmi beşte ben kapatayım diyor. Öyle bir itibar var. Ve ekranımızı bir daha yenileyelim. Evet. D Z D K F'de sıfır yetmiş yedi artıdayız arkadaşlar. Tera yatırım sıfır on. Son saniyelerin içerisindeyiz arkadaşlar. Son saniyelerin içerisindeyiz. Önce beklediğimiz hareketin D Z D K F ya da Tera'da olması gerekiyor. En kötüsü P K Y arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani diğer hisse senetlerinin şu anlık fon genelinde çok önemli bir durumu yok ve girdik arkadaşlar. D Z D K F sıfır kırk artı, Tera sıfır yirmi diyelim. Teyol sıfır kırk sekiz artı, P K Y sıfır seksen artı da girdik. T R Hold arkadaşlar sekiz nokta doksan iki, siz buna artı değil. Siz buna artı değil.
Bakalım neler çıkacak. Bakalım herhangi bir değişmeler olacak mı? Görelim. Vallahi iyi girdik gibi. Ee, hocam ışıklar eksi sıfır on sekiz ama D F iki neden eksi bir? Şu an e, benim ekranımda bir fon akışı şu anlık bir sorun var arkadaşlar. Ekip bakıyor. Hisse senetleri akıyor. Fon akmıyor. E, büyük ihtimalle de oradaki eksi oradan kalmış olabilir. Haberiniz olsun. E, daha tamamen oturmadı çünkü. Evet. Bir fonların fiyatlarında bir geçişte bir şeyimiz var arkadaşlar. Ama hisse senetleri normal olarak akışına devam etti. Yani söylediğim hisse senet, senetleri doğru. Bir bakalım bir daha ne olur ne olmaz diye. Ben şuradan bir sağlamasını bir yapayım da aklımda kalmasın benim. Hemen bir bakalım. Evet, D Z D K F sıfır kırk bir girdi. Tera sıfır yirmi girmiş. Teol sıfır kırk sekize girmiş. P K Y aynı şekilde girmiş. Vallahi iyiyiz iyiyiz arkadaşlar. Yani eğer dediğim gibi B artı üç, B artı dört lazım bize. Ya D Z D K F, ya Tera, ya P K Y. Birinden birini yapın arkadaşlar. Ama tabii ki de mevcudu bozmasın ha. T R O'nun bozulmaması lazım. Unutmayın. Ya makarnaya devam ya da ne diyor? Ya da da çiğ köfte <laughs> istiyor. Tamam mı? Yukarıda dönerci bir cemaat var. Et döner kuyruğuna girecekler. Bakalım bakalım. Oo, Selman Bey de kaşarlı kıymalı pide söylemiş. Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz bunları söylüyorsunuz ya, harbi karnımıza çıkıyor ha. Vallahi billahi karnımıza çıkıyor. Ahmet Bey de BİM'den hamburger aldım diyor. Evet, BİM'den hamburger alan birisi daha vardı değil mi bizde? <laughs> Vallahi billahi. Ama vallahi arkadaşlar aman yediğinize dikkat edin. Bilmediğiniz yerlerden sakın arkadaşlar sakın. Vallahi sakın. Çok sıkıntı. Ha bak Hatley. Vallahi Hatley'in de kulakları çınlasın. Voleyi vurdu gelmiyor. Arkadaşlar yavaş yavaş akış gel gelmeye başladı. E, D F I sıfır on bir eksi arkadaşlar. D F I sıfır on bir eksi akışlar gelmeye başladı. Ama daha iki dakikamız var karanlık odanın çıkışına. T L Y sıfır elli dört artı. D F I'de eksi sıfır on bir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Ve bazen takılıyor. Ben canlı yayındayken takılmazsa sevinirim ekip. Saygılar, sevgiler size. <laughs> Tamam mı? Yine ben de hocam bu kuşkaş iyi gider diyor. Ha, o da yani yani.
Evet, evet Mustafa Bey, burayı koru, korumaya aldık çünkü. Ee, arkadaşların istekleri ve destekleri sayesinde tamamen burada artık belirli insanlar yazı yazıyor. Yani e, Pro özeldeki arkadaşlar gelip burada yazabiliyor. Bu bizim için de iyi oldu. Onu da dile getirelim. Aa bir de hayda, evet evet doğru, bak doğru. Bizim bizim ekip e, Hayday mı? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Yani bir İstanbul'da bir başlayacağız arkadaşlar. Bir bakalım, bir şey yapacağız Allah'ın izniyle. Biraz daha vaktimiz var diyelim. Arkadaşlar son kırk beş saniyenin içerisindeyiz. yirmi otuz saniyede şey yapalım. Vallahi billahi güzel görünüyor. Ee, Allah'a çok şükür. Eğer bir sıfır seksenler, bir artı birler, yani artı bir buçuk da çok kallavi olur yani ama ben her ne zaman böyle desem de bu D S T K F boynunu büküyor. Bakalım sekiz yüz ellinin üzerinde sekiz yüz elli beşe doğru giderse eğer D S T K F, Tera'da da bir iki yüz seksen beş iki yüz seksen altı görürsek arkadaşlar, sanki böyle P K'yi de on üç elli kapatacaklarmış gibi bir iz var ama bakalım. Vallahi bir bakalım. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Yatırımlarınız sizlere istediklerinizi aldırsın. Son saniyelerin içerisindeyiz arkadaşlar. Çıktı çıkıyor. Fırından vallahi simitler çıkıyor arkadaşlar. sekiz yüz elli girdi D S T K F, Tera iki yüz seksen üç elli girdi, Teyol yirmi dört doksan, P K yedi on üç otuz, sanki girdiğimiz gibi çıktık gibi arkadaşlar. Sanki. Eğer ben veriyi kaçırmadıysam tabii ki de biraz daha bekleyelim. Evet, sanki girdiğimiz gibi arkadaşlar çıktık. P K'ye on üç otuz çıktı. Ee, ben yanlış görmüyorsam. Evet, sıfır yetmiş altı çıktı. Teyol yatay çıktı. Tera sıfır on sekiz çıktı. D S T K F'de sıfır otuz beş çıktı. Arkadaşlar girdiğimiz gibi çıktık gibi bir şey oldu. Girdiğimiz gibi çıktık gibi bir şey oldu. Bir yenileyelim bakalım ekranı. Ekranlarda bir şey var mı? Evet, yani ilk rakamlara göre arkadaşlar, e, T L'ye sıfır elli beş artı. Tabii bunlar hani bir beş on dakika şey olabilir. S M R V A iyi çıktı diyenler var. Bir bakalım. Evet, aşağılarda. Ben sanki S M R V A'yı eklemiştim ama Allah Allah. Onu da ekleyelim bir. Bizim ağırlık oranlarımızda S M R V A'nın da ciddi bir oranı var. Teyol'dan daha fazla yani. Öyle diye dile getirelim. sıfır altmış beş çıkmış. Güzel. O da iyi. O da iyi. İş yaparız arkadaşlar. İş yapar yani. Bir de kap geldi diyorsunuz. Oba, bir de kap mı var? Bu on sekize kapatmalar da meşhur oldu he. Şu anlık ben kap görmedim ama arkadaşlar siz gördünüz mü? Bu, e, saat kaçta atıldığını görüyor musunuz?
He, Teyol kap geldi. Şu an bakayım bir. He, evet, şimdi benim de ekranıma geldi arkadaşlar. İki tane kap var. İki tane kap var. Bunları hemen paylaşırız. Bir tanesi Adese ile alakalı. Şimdi kabın cümlesini söylüyorum size. Bakın bu kabı dinleyin. Tamam mı? Kabın bir tanesi diyor ki ilgili şirket Adese diyor. İlgili fonlar da diyor T üç B ve T L Y diyor. Bu arkadaşlar diyor alım satım yapmış diyor. Ellerindeki pay rakamı diyor yüzde on nokta kırk beşteyken diyor yüzde dokuz nokta kırk dokuza düşmüş diyor. Yani ne olmuş arkadaşlar? Satış. Tamam mı? Bu kenarda cepte kalsın. Bu birinci kap. Şimdi bak bu birinci kap. Haberiniz olsun. Hop hemen bir şey yapalım. Şimdi ben hemen ikinci kaba geçeceğim. Ekranlardan ayrılmayın. Yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu birinci kabımız. Şimdi ikinci kapta diyor ki hemen bir bakalım şurada pay alım satımı diye de şey yapalım. Şimdi ikinci kap haberi de bize diyor ki arkadaşlar e, Tehol'la alakalı Tehol'la alakalı e, D O H, T üç B, T L Y ve T H F fonları için diyor. He. Arkadaşlar burada da alım satım olmuş ve e, mevcuttaki payları sıfır yirmi altı diyelim. Yani on dört doksan dokuz iken on beş nokta yirmi altıya doğru yukarı bir hareket olmuş. Haberiniz olsun. Yani ama bir şey söyleyeceğim. Bu T L'ye mal arttırdı demek değil. dört tane fon var burada. Onun da bilgisini verelim. Evet arkadaşlar son rakamları veriyoruz. Son rakamları veriyoruz. T L Y sıfır elli dört artı, T L Y üç sıfır elli üç artı, e, Bosfor'u tutan arkadaşlarımız eksi dört, D F I'yi tutan arkadaşlarımız eksi sıfır on yedi. E, hemen hisse senetlerine bakalım. S M R veya sıfır altmış beş, D Z T K F sıfır otuz beş artı, Tera sıfır on sekiz artı, Teyol yatay diyelim, nötr kapattı diyelim. E, P K Y sıfır yetmiş altı artı, T R Hol sekiz buçuk artı kapattı. Hemen akabinde arkadaşlar Işıklar Enerji sıfır yirmi yedi negatif kapattı diyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunun haricinde de yarın akşam saat yirmi sıfır sıfırda Allah nasip ederse, ömür verirse arkadaşlar. Neredeyiz? Pro Özel canlı yayındayız. Pro Özel canlı yayınlara katılmanız için de yapmanız gereken şey Pro paket sahibi olmanız. Bunları da unutmayın diyelim. Güzel bir gündü, iyi bir gündü. Hani e, iyi kapanışlar oldu. Bu hafta en azından şöyle bir kendine geldi fon. E, evet arkadaşlar maçlar var ama artık bunları çok dikkate almayacağız. Yani e, Avrupa maçı ya da e, Yani milli takımın maçı olmadığı takdirde yayın saatlerimiz ya çarşamba, yani hem çarşamba hem cumartesi günü olacak. Haberiniz olsun. E, tavandaki lot sayılarını X'ten adresimden atıyorum zaten kanalda. Biliyorsunuz bunları. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamamen bir liste paylaşacağım. Onu da söyleyelim. Ee, vallahi iyi oldu arkadaşlar ya. İyiyiz, iyiyiz. Kötü değiliz. Ee, stratejiler devam. E, tabi tabi Burak Bey. Derbilerde zaten geçen de oldu biliyorsunuz. Hafta içini aldık. Cuma'ya aldık. Derbilerde böyle önemli maçlarda, Şampiyonlar Ligi maçlarında da bizler şeydeyiz. Bizim sonucumuz arkadaşlar sıfır elli dört yirmi dokuz. Haberiniz olsun bak. sıfır elli dört yirmi dokuz pozitif kapattı T L'yi. Allah bereketini arttırsın inşallah. Güzel gidiyoruz. Kötü gitmiyoruz. Yani borsa eksi sıfır elli ikide. Yani valla tavan taban listesini atacağım, göreceksiniz. Yani hisseler ne hallerde ama bizim fonumuz iyi kapattı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizler gene yayınlarımızda sizlerle beraber olacağız zaten. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, kanallarımıza abone olmayı ve yayınlarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize inşallah. Ailenizle beraber sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde. Hoşça kalın arkadaşlar.